Eşitliğinde B, D, F toplamı kaçtır? Dikkat edersek arkadaşlar B, D ve F'nin burada x üzeri sıfır var. Dereceleri çifttir. Aslında benden çift dereceli terimlerin toplamını istiyor. Px'i bize ne vermiş? iki x eksi bir üzeri beş vermiş. Çift derecelerin toplamı şu şekildeydi. P bir artı P eksi bir bölü iki idi. P biri bulalım. X yerine bir yazdığımda iki eksi birin beşinci kuvveti artı x yerine eksi bir yazdığımda eksi iki eksi bir üzeri beş bölü iki olacak. iki eksi bir bir, birin beşinci kuvveti bir artı iki eksi bir eksi üç eksi üç üzeri beş eksi iki yüz kırk üç geliyor. Tek derecelerde negatif geliyordu. Bölü iki. Bu da eşittir. Eksi iki yüz kırk iki bölü iki. ikiye böldüğümde ne geliyor? Eksi yüz yirmi bir gelecek. Yani cevabım Adana olacak.